Ya yapmayın, kontrat falan yapmayın. Tabii. Hadi kapat, arayacağım ben seni. Şengül Hanım hoş geldin. Ben de bugün sana uğrayacaktım. Kirayı getirdin herhalde.
Ha yok yok. Kirayı getirmedim. Ama çok güzel bir işe girdim bak, maaşımı alır almaz getireceğim, kirayı sağa teslim edeceğim. Ben başka bir şey için geldim. Ev sahibiyle görüşmek istiyorum ben.
Niye? Hayırdır? Bana söyle, ben ileteyim ev sahibine.
İyi o zaman söyle ona, benim kafam bir şeye takıldı. Bizim evin bahçesinde bir kümes var ya.
Var.
E adam orayı yıktırsa iki oda bir salon mis gibi ev yaptırır. Niye yıktırmıyor?
İçinde kiracı yok mu?
Var. Çıkarlar. Sen kontrat yaptın mı onları?
Yok.
E yapmadın. Adamcağız bunlardan aldığı üç kuruş parayla ne yapacak? Orayı yıksa mis gibi kira alır, sen de komisyonunu alırsın.
Vallahi bak doğru söylüyorsun ha. Bu söylediğin çok mantıklı.
Mantıklı tabii ama sen bu işi safsaklama. Bir an önce ara ev sahibini. Yıksın adam orayı. Mis gibi kirasını alsın, yazık günah ya. Para kazanamıyor adamcağız. Hadi işim gücüm var benim, çarşıya gidiyorum ben. İhmal etme ha. Ev sahibinin kulağını kar suyunu kaçırdım. Ben o adamın ciğerini bilirim. Hemen yollar bunları o evden. O Ömerler de ahlaksız kadınla işbirliği yapmak neymiş görsünler bakalım.
Şengül, bacım.
Hı. Hilmiye ne haber? Nereden böyle?
Eh, pazardan geliyorum. Sebze meyve neyim bir şeyler aldım işte. E sen ne yapıyorsun? Duruşman yok muydu senin bugün?
Vardı. Oradan geliyorum ben de.
E ne oldu Orhan abiyle? Boşandınız mı?
Hı, boşandık. Artık ben kendi ayakları üzerinde duran özgür bir kadınım Hilmiye.
Şengül değil mi o ya?
Yani öyle anlayacağın. Orhan da ben de artık özgür bireyleriz.
Anladım bacım. E ne yapacaksın? Hakkınızda hayırlısı olsun.
Ne yapıyor bunlar emlakçının önünde?
E sen emlakçıda ne yapıyorsun? Yoksa boşandım diye taşınacak mısın?
Yok, ben taşınmayacağım. Ama Ömerler taşınacak.
Nasıl yani?
İşim var şimdi Hilmiye. Sonra bana çaya gelirsin, ben anlatırım sana, olur mu?
Tamam tamam gelirim. Hadi sen bak işine.
Sağ ol bacım.
Hilmiye Hanım.
E, Gönül Hanım.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz ya?
İyiyim.
<laughs> Ya vallahi şu mahalleye geldiğimden beri sizinle şöyle oturup bir hoşbeş etmek istiyorum ama hiç fırsat olmuyor. Ee, ee, müsaitseniz bir yerde oturup sohbet mi etsek?
Şey, yani ne konuşacağız ki?
<laughs> Ne olacak ayol? Havadan sudan. Belki başka şeyler de konuşuruz. Ne dersiniz? Ee, ama şimdi böyle ayaküstü olmaz. Ee, ne yapalım, ben size bir tatlı limonata falan ısmarlasam? Ha?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.